Survivor All Star Ünlüler Gönüllüler 1 Ocak'ta ekranlara gelmeye başladı. Fakat istenilen reytingi alamadı. Bunun üzerine Acun Ilıcalı, Sema'nın can düşmanı Pınar'ı yedeklerden yarışmaya dahil etti. Survivor'da Sema Aydemir geçtiğimiz sezon diskalifiye olmasına sebep olan Pınar Saka'yı karşısında görünce hayatının şokunu yaşadı. Survivor'a gelir gelmez Sema'ya gözdağı veren Pınar huzursuzluk yaratacağının sinyallerini verirken bu konuda ilk yorum Sema'nın kardeşi Seda Ocak'tan geldi. Seda Ocak, Pınar Saka'ya gönderme yapan bir paylaşım yaparak "Bana en çok sorulan soru, kamera arkasında yemek veriyorlar mı? Hayır, yemek vermiyorlar ama orada kesinlikle cesaret hapı veriyorlar" yazdı ve Instagram hesabından paylaştı. Acun Ilıcalı'nın Pınar Saka'yı yarışmaya dahil etmesi Sema hayranlarını bir hayli kızdırmış olacak ki Acun Ilıcalı'yı eleştiri yağmuruna tuttular. Bakalım ilerleyen günlerde bu ikili arasında neler yaşanacak? Siz Pınar Saka'nın yarışmaya girmesini etik buluyor musunuz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.